Kemal saat 8. İşe geç kalacağım.
Günaydın Bayırgülü.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Süfre?
Süfre, evet sofra.
Yok yok, ben oyanamadım. Ben gedim geri yatayım.
Bir dakika ya, ne geri yatması? Rüya falan değil, Allah Allah.
Yeni seher tezden kalkıp kahvaltı hazırlamışsan, çörek kızartmışsan, biraz çok kızartmışsan.
Olsun, koy onu, onu ben yerim ya. Allah Allah. <laughs> Ne var canım bunda? Yani bir koca kalkıp böyle sabah sabah karısına kahvaltı hazırlayamaz mı?
Elbette ki isteyerse hazırlayabilir ama yeni ben buna o kadar da alışkın değilim. Hardan çıktı?
Hiçbir yerden çıkmadı canım, içimden geldi. Ya da dün istemeden canını yaktım. Onun şeysi diyelim. Canı yanıyor mu hala?
Yok, indi geçti.
İyi. Barış'a da mesaj attım, dedim ki sabah 8'de Hulusi Bey seni görmek istiyor. Artık bizi rahatsız edemez.
Deyesen.
Vallahi dedim bile. <laughs> Yani bu durumda sabah sabah kimse bizi rahatsız etmeden sen ve ben ve şu kapıdaki münasebetsiz ölümüne susamış münasebetsizle birlikte kahvaltı edeceğiz.
Kemal sen sağa git ol. Kahvaltı hazırlamışsan ben kapıya bakarım. He?
İyi. Ben de omlete bakayım.
Selam Cazi.
Hissetti tabii kardeşim, hissetti ya. Filmlerdeki gibi bir atalım bakalım. Ah! Ah, bu ne oluyor be? Ne yapıyorsun?
Ay bana bak, tencereyle kafama mı vuracaktın? Omlet yere mi düştü?
Ne yapıyorsun ya? İnsan omlet atarken gözü kapanır mı hiç?
Ay böceğim ben kimimcilik oynuyordum.
Ya ne saçma bir oyun ya. Geçen sene de yaptım bunun aynısını arabayla 120 ile giderken valla duvara tosluyorduk ha.
Yapmam bir daha, tamam.
E yapmam ama ben de sabahtan beri şu omletle uğraşıyorum ya kaç saattir. Biraz emeğe saygı ya. Gitti omlet. Ne oldu?
Ay bu kahvaltı sofrasını sen mi hazırladın?
Evet.
Yani bu iki kişilik romantik çiçeklerle süslü kahvaltı sofrasını sen hazırladın.
Evet, evet de yani.
Ay böceğim, ikimiz için baş başa romantik bir kahvaltı sofrası sürprizi yaptın demek.
Ha. Öyle mi? Öyle mi Cazibe?
Vallahi bilmirəm Kemal Bey. Kahvaltıyı hazır eleyen sizsiz. Ben de cevabınızı merakla gözlüyorum. Bu kahvaltı sofrasını Simge için hazırlayıpsız.
Ben de bekliyorum böceğim, hadi.
Ay evet, evet, evet ya sana hazırladım. Başka kime hazırlayacağım hayatım?
Cazibe, görüyor musun? Olay budur. Kemal abin ilk günkü gibi bana aşık.
He, görürəm.
Ay her şeyi gör, bir şeyi de görme. Kusur kal, yerim ben seni. Yerim, mıncık mıncık yapacağım seni.
Hayatım ne yapıyorsun? Çoluk çocuk izliyor. Yapma gözünü seveyim ya. Aa. Cazibe nereye gidiyorsun ya?
Siz narahat olmayın Kemal Bey. Simge Hanım için hazırladığınız kahvaltıyı Simge Hanım'la birlikte romantik romantik yiyin.
Ya olur mu? Gel sen de ye bir şey beraber yiyelim yani. Olur mu ya? Aa.
Ay boş ver, boş ver. Ha, yallah hadi.
Aa, dur hayatım ne yapıyorsun? Omlet de yerde ya. Cazibe'yi de ayırsak mı biraz ya? Böyle gördüm mördü yani.
Ay senin bu hoşgörülü cool hallerin var ya. Kemal beni inanılmaz tahrik ediyor, çıldıracağım ya vallahi. Ben seni yerim. Bana bak, ben seni mıncıklıyorum.
Ne yapıyorsun ya? Yapma ya. Dur.
Mıncık mıncık mıncık.
Ya dur. Ya dur. Oynama. Dur. Oynama.
Görün bacanda bakışıyorsun Kemal. Hem de benim otağımda.
Ha, Cazibe nereye?
Ben gedim biraz temiz hava alım. Nece olsa buranın havası bozuluptu. Hem siz Simge Hanım'la ne iş görürseniz devam eyleyin.
Bir şey yapmıyoruz ya. Aa gitti.
Ay Allah'ım ya Rabbim, bu kızın hamilelik hormonları iyice cozuttu, sapıttı.
Yok canım ne hamileliği. Ay senin haberin yok değil mi?
Neden?
Cazibe dün bebeğini düşürdü ya.
Ay bu kızın sakarlığı beni öldürecek. Nereden düşürdü?
Ne?
Ah! Yoksa öyle mi düşürdü? Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Ben de bu kız neden bu kadar suratsız, neden bu kadar huysuz diyordum kendi kendime. Hatta acaba bana mı gıcık oldu bu kız dedim. Daha sonra günahını almışım kızın, gördün mü? Ah Baycan da mahvolmuştur, mahvolmuştur şimdi. Yazık.
Baycan mı? Ama neyse hayatım hadi çıkalım gidelim ya. Ha bu arada o senin o Baycan diye tanıdığın adam var ya, o şey çıktı, o hacker çıktı.
Vardı onun tipinde bir gariplik, bir tipsizlik vardı zaten de. Hacker ne demek?
Susma hakkımı kullanıyorum.
Selam.
Hoş geldin böceğim. Buyur buyur otur.
<laughs> Hoş geldin Simge Hanım yenge.
Aa, Kemal ne diyor bu Simge Hanım yenge ne demek?
Amipliğin kitabını yazıyor işte. Sen ona bakma, otur hayatım.
Ay oturamayacağım çünkü babuşuma geldim. Babuş bana acayip bir sürpriz yapacakmış. Yani çok merak ediyorum. Ay böceğim galiba o istediğim arabayı falan aldı bana ya. Sürpriz olayı var. Hani gideceğim babamın yanına şu an.
Hadi hadi inşallah böyle özelliği vardır da rahat ederiz. <laughs>
Gideyim öğreneyim sürprizimi. Öptüm böceğim, hadi bakalım.
Hadi bakalım hadi.
Sürpriz var.
Geç lan sen de yerine.
Yani bu hamilelik olayı baştan sona yalan da ha?
Hı hı.
Ha. Bana bak, yoksa sen Kinyas'ı böyle kıskandırmak için mi böyle bir yalana başvurdun ha?
Yok Mehbül Hanım. Yani aslında işin doğrusu biz Kemal'la doğrudan da... Cazibe sen neynirsen? Ne vaxtdır bu sırrı heç kime dememek için eleşirik. İndi hirsinden durup konum komşuya diyeceğim.
Cazibe sustun kaldın, hadi söylesene, meraktan çatlayacağım.
Ha yok, ben geldimden gelen sesi dinleyirdim.
Kemal'le sen gerçekten?
He, Kemal'la ben gerçekten böyle birbirimizi çok severek evlendik.
Ha?
Ama böyle Kemal beni köhne günlerde olduğu gibi böyle çok sevmir gibi.
Ha, tipik erkek işte. Ama unutma Cazibeciğim, başarılı bir evlilik defalarca aşık olmayı gerektirir.
Ama ben onsuz da Kemal'a hele de ilk günkü gibi aşığım.
Ay bak sakın bunu Kinyas'a falan söyleyeyim deme. Anladığım kadarıyla Kinyas'ın sana bir kez daha aşık olması gerekiyor.
Yaxşı, neçə olacak?
Tabii ki dünyanın en eski formülüyle. Yani kıskandırarak. Kıskandıracağım biri var mı kız?
Kıskandırmak için biri. Əslində var idi ama o da gitti.
Selam babişko. Vallahi sürprizi duyunca uçtum geldim, uçtum geldim. 300 500, 300 500. Canım, canım, canım. Oh Faris, öp dedin, öp dedeni bakalım.
Hoş geldin yavrum, hoş geldin Simgeciğim.
Ha?
Bak şimdi aslında daha fazla uçacaksın sürprizi duyunca.
Ay babuş, yoksa tahmin ettiğim şey mi?
Vallahi pek tahmin ettiğini sanmıyorum ama Simgeciğim.
Ay ne sürpriz, hadi ne sürpriz söyle.
Söylüyorum Simgeciğim, şimdi sana bir kötü haberim var, bir de kötü haberim var.
Sürpriz demiştin.
İşte kötü sürpriz yavrum. Şimdi o iki kötüden hangisini daha önce duymak istersin?
Ha, ben o zaman kötünün de kötüsünden başlayalım.
Tamam, o zaman başlıyorum. Simge yavrum, annen Durdagül var ya.
Aa! Aman Allah'ım, annem öldü mü yoksa? Babişko, yoksa daha kötüsü annem alışveriş duyusunu mu kaybetti?
Ya bu kızın salaklığı da aynı annesi ha. Şimdi nasıl yutturacağız da başkasının çocuğu olduğunu? Simge yavrum, bak şimdi annen Durdagül ne öldü ne de alışveriş duyusunu kaybetti maalesef.
Ay ne oldu peki?
Şu oldu, bak açıklıyorum. Senin annen Durdagül zannettiğin annen senin gerçek annen Durdagül annen değil.
Yazıklar olsun baba. Yazıklar olsun. Yani annemi aldattın. Bunu anneme ve bana nasıl yaparsın? Püh!
Ya kızım annen Durdagül'ü aldatmışlığı falan yok. Yani Durdagül senin gerçek annen değil.
Allah'ım, Allah'ım şoklara girdim. Şok oldum. Annem benim annem değilmiş resmen babişko.
Ha bak Babişko dedin, burada ikinci kötü haber devreye girdi. Babişko dediğim ben Hulusi Bey de senin gerçek baban değil.
Aman Allah'ım. Annem seni aldatmış. Nasıl yapar bunu? Şuluk.
Ya bu kızı biz çiçekçiler acaba dershanede kadar değil de temelli mi versek, ne yapsak? Yavrum yani bak şunu <laughs> demek istiyorum. Biz seni evlatlık aldık. Evlatlık, lık lık.
Nasıl yani ben şimdi...
Şimdi şöyle, sen evlat, benim çocuğum olsan evlat oluyorsun ama başkasından alınca bir de lık giriyor bunun içine. Evlatlık oluyor.
Ben şimdi evlatlık çocuk muyum? Oh dear God. Mağdur. Şok mağdurum mağdur. Şok mağdurum mağdur. Mağdurum da mağdurum. Şok mağdurum mağdurum. Şok mağdurum mağdurum. Öksüz yetim mağdurum. Mağdurum da mağdurum.
Ya çıldıracağım şimdi. Bir saattir aralıksız mağdurum da mağdurum tutturdu. Simge kızım.
Mağdurum. Şok mağdurum mağdurum.
Simge!
Ah, ah, ama mağdurum.
Tamam, tamam kızım. Bak anlıyorum seni yani, anlıyorum da şimdi ben ve annen Durdagül seni gerçekten çok seviyoruz. Yıllarca sevdik ama gerçek annem baban gelip kızımızı verin, kızımızı verin diye seni isteyince gerçekten çok üzüldük yavrum.
Ne? Ay üvey babişko, yani gerçek annem ve babam yaşıyor mu?
Tabii yaşıyor yavrum.
Ve sen onları tanıyorsun.
Yiyip bir evet.
Allah'ım, Allah'ım yarabbim, inanılmaz karışık duygular içindeyim üvey babişko. Yani bir yandan sinirli ve kızgın, bir yandan üzgünüm, bir yandan da merak içindeyim. Yani benim gerçek annem ve babam nasıl insanlar acaba? Ay dur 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 dur. Söyleme babişko, üvey babişko. Senin gibi bir iş adamı değil mi gerçek babam?
Evet, ticaretle uğraşıyor yani.
Bildim ben bildim. Kesin yani kesin büyük bir iş adamı. O yüzden beni şey yapamadılar, bakamadılar bana. Çok yoğun işleri vardı o yüzden. Bakamadılar bana, size verdiler.
Evet, ona göre bir, ona gibi, onun gibi bir şey. <laughs>
Ay o zaman ben şimdi kararımı verdim babişko, üvey babişko kararımı verdim. Gerçek annem ve babamla tanışmak istiyorum. Çağırabilirsin, gelsinler.
Zaten çağırdım kızım.
Ziver Bey, misafirlerimizi içeri gönderiver.
Üvey babişko, şimdi şu kapı açılacak ve içeriden gerçek babam Bill Gates gelecek. Öyle zengin ki. Ay annem de Sharon Stone falan herhalde öyle olsa gerek.
Buyurunuz, buyurunuz, buyurunuz.
Gel gel.
Buyur, buyur, buyur. Gelin.
Ne oluyor ya? Yol geçen hanım burası. Allah Allah, seyyar satıcı giremez buraya. Amca çık çık. Çık çık dışarı. Çık dışarı.
Simge ne yapıyorsun kızım?
Simge?
Ah kızım, nasıl da şugar olmuş.
Maşallah.
Kızım mı?
Simge yavrum bak sana tanıştırayım. Baban Hüseyin, annen Hayriye.
Oh dear God. Bunlar annem ve babam.
Simge, Simge kızım, yavrum, yavrum, kızım. Simge, yavrum, kızım, kızım, yavrum, yavrum.
Simge Hanım! Simge Hanım! Bayıldınız mı Simge Hanım?
Salak, baygınken sana nasıl cevap versin ki? Takiko ben iyi mi desin? Simge, yavrum.
Hulusi babacığım hani diyorum ki bir suni teneffüs yapayım, kurtarayım ya.
Lan sen git köydeki eşeğine suni teneffüs yaptır. Şimdi çıkacağım elimin tersiyle lan. Hadi yürü git. Simge yavrum, yavrum. Simge, Simge.
Ne oluyor ya? Hulusi Bey buyurun, buyurun. Ne oldu ya? Polene falan alerjisi mi var Simge Hanım'ın?
Hayır Kemal, polene falan alerjisi yok da gerçek anne babasıyla tanışınca böyle bayıldı. Simge yavrum.
Hay bin gönül çelen gerçek anne babası mı?
Evet.
Evet Kemal Bey, Hüseyin Bey ve Hayriye Hanım, Simge Hanım'ın annesi ve babası oluyor bizzat direktman kendileri. Öpeyim babacığım.
El öpenlerin çok olsun susak ağızlı evladım. Ama benim adım Hüseyin değil, Hüseyin.
Evet, benim adım da Ayriye değil, Ayriye.
Ya Allah Allah, Hüseyin Hayriye. Ne fark eder ki, aynısı değil mi?
Değil.
Ah, ah, ah. Ay babişko, babişko. Çok kötü bir kabus gördüm babişko.
Simge, uyandın mı kızım?
Allah'ım, kabus değilmiş, gerçekmiş. Allah'ım neredeyim ben, ne oluyor? Ay Kemal Bey, gördünüz mü? Güya bunlar benim gerçek annemle babammış güya.
Gördüm ve şu anda Dumuristan yollarındayım yani.
Ya ne demek kızım? Gerçek annen baban onlar senin.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Bana bakın, Sizin çocuğunuz olmuyordu, tamam mı? Büyümüş, hazır, sosyetik güzel çocuk buldunuz, geldiniz beni almaya değil mi?
Olur mu be kız hanım? Bir çaresizlikten verdik. Bak yüreğimiz dayanamadı, almaya geldik seni.
Ay Allah'ım yarabbim, nasıl bir yazı yazdın bana sen ya? Nasıl bir yazı yazdın? Ben kendimi kuğu zannediyordum. Çirkin ördek yavrusuymuş. Hem de fakir çirkin ördek yavrusu.
Hadi be kız hanım, evcazımıza gidelim, hasret giderelim.
Ya hadi siz gidin, ben eşyalarını arkadan yollarım. Yavrum git de annenle babanla bir an önce kaynaş.
Abi I am going o zaman. Ay, ay gördünüz mü? İngilizcem de Roman aksanına kaydı. Demek ki gerçekten siz benim annemle babamsınız. Ben de sizin çocuğunuzum.
A, B, yes, A.
Let's go be anam be, let's go gidelim be.
Hadi gidelim be kız hanım.
Hadi.
Akbil'in var mı?
Mağdurum dedim, mağdurum, mağdurum, mağdurum dedim. Mağdurum, mağdurum.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem,
Anne!
Anne kurban olsun, söyle kız hanım.
Ben şimdi birazcık şoklarda olduğum için biraz dinlenmem lazım da.
E dinlen kız hanım, dinlen.
Baba, baba, benim odam neresi? Baba.
Hüseyin televizyon seyrederken dalar gider, duymaz seni kız hanım, duymaz.
Televizyon göremiyorum ben bu odada.
E durumumuz yoktu. Sadece kumandasını alabildik. Gerçi onu da çöpten bulduk ya. Hadi neyse. Hüseyin öyle alıya dalar dalar gider.
Halıya mı?
Hı hı.
Allah'ım ya Rabbim ya, nasıl bir dünyaya geldim ben böyle? Ya benim yatmam, dinlenmem lazım. Benim odam neresi?
Adam. Adam derim, adam. Abi duymaz mısın adam derim. Kız seslenir, odam nerede der.
Ne var be? Şurada 2 dakikalık TV keyfimiz var. Onu da içine ettiniz ha. Ne var?
Kızım derim, odam nerede der. Hangi odayı verelim kızana?
Hangi odayı verelim?
Te kız hanım, bir gözcağız odamız var. Şimdi sana bir güzel mis gibi yer yatağı yaparım. Yatar uyursun.
Ay ben yerde falan yatamam ya. Allah'ım ya Rabbim. İstemediğim mekanlarda maceradan maceraya koşan roman Romanları gibi oldu.
Abi biz okuyamadık kız hanım. Bizim bildiğimiz Roma kahramanı sadece Balık Ayhan'la Kibariye. Ah rahmetli babacığım. Ne çok istedi bizi okutmayı ama hayat işte. Bir fotoğraf parası bulamayan adam nasıl çocuk okutsun? Nurlarda yatası inşallah.
Nasıl bir hayata düştüm ben Allah'ım ya Rabbim. Neyse yarın giderim de tut işle bir güzel alışveriş yaparım. Moralim yerine gelir. Baba, baba yarın alışverişe çıkacağım da kredi kartını alabilir miyim please?
Alabilirsin be kız hanım, alabilirsin. Ama bir simit bile alsan limiti açtım ve şopar der bizim kart. Öyle küçük bir sorunu var. <laughs>
Hadi bu akşamlık bu kadar çalışma yeter. Yemek odasına geçelim. Acıkmadınız mı? Hadi. Hadi, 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 hadi. Acıkmıştınız. Ah. Hadi kız hanım, hadi. Hadi al. Al otur. De hadi otur kızım.
Aa, mersi, mersi ben almayayım. Size afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Abi kız hanım gel bir çorbanı iç, ondan sonra yatarsın be ya. Soğanın cücüğünü de verim sana.
Hadi kızım otur.
Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim nasıl bir yere geldim ben? Nasıl bir hayatın içindeyim? Unbelievable bir durumdayım şu anda. Aa, Paris, Paris, Paris annem. Ah gördün mü bu telaşede seni de bavulun içinde unutmuşuz. Ne biçim bir anne oldum ben böyle. Allah'ım ya Rabbim gecenin bu saati oldu Paris. Daha makyajımı bile silemedim görüyor musun? Ay makyaj temizleme malzemelerimi de almadım ya. Oo.
Kızım eğer uyuyamıyorsan televizyonun sesini kısayım mı?
Ya ne televizyonu ya, ne diyorsun sen? Temizleme malzemelerim yok diyorum. Gece kremim yok, toniğim yok, serumum yok, hiçbir şeyim yok diyorum.
Anandan iste be ya, onda vardır.
Abi kız hanım, tuz ruhu, lavabo açıcı, oma bezi var. İşini görürse vereyim be kız hanım.
Bu saatte de nalbur yok ki açık, gidip alayım ya kız hanım.
Ya siz ne diyorsunuz? Ne nalburun, ne tuz ruhu, ne olma besinden bahsediyorsunuz ya? Bak şimdi baba, gidiyorsun açık bir AVM buluyorsun, tamam mı?
AV ne?
AVN değil, AVM, AVM. Gidiyorsun bir kozmetikçiye, tamam mı? Şimdi yazacağım sana, o yazdıklarımı alıyorsun, kapıp geliyorsun, tamam mı?
Tamam kızım ben gidip alıp geleyim.
Paris, Paris annem. Annem, can yoldaşım benim minik kızım. Neler çekiyoruz görüyor musun?
Abi boyu posu devrilesice adam. Ecnebi sarı gacıyı aldı nikahına. Eski gacıyı rahat bırakmaz. A boyu devrilesice şopar.
Hayırdır Hüseyin'im?
Şu üç vıcık vıcık kremi 39 günlük kilo yatırmışım be ya.
Ay Paris, Paris. Ya, yapma canım benim. Bak, bak bakayım. Ay üçüncü kalite gitmiş almış ama neyse artık işimiz görür kızım. Kızım ne yapalım? Haklısın, haklısın. Ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok canım benim. Buna yetmiş parası.
Hüseyin baban dellenmiş kız hanım. Kim bilir senin o vıcık kremlerine ne kadar para verdi.
Allah Allah ya. Ne fark edecek, ne fark edecek? Pahalıysa almayacak mıyız yani? Sonuçta bu bir ihtiyaç, genel ihtiyaç, özel ihtiyaç. Anlatabiliyor muyum? Su gibi, hava gibi çok önemli.
Ava gibi su gibi lazımdır bunlar insana. Sen de yarın bu çiçekleri satmazsan eğer ava gibi su gibi zor bulursun buralarda nefes alacak havayı. Değiştiririm havanı.
Aman be konuştuğun şeye bak. Satarız çiçeği, buluruz parayı, veririz sana be baba be. Akşam akşam he.
Uyuyor galiba.
Uyuyor. Ama benim uykularım kaçar bir ayrıye. Dün akşam AVM'ye 39 günlük çiçek siparişi verdim be ya.
Abi kız hanım uyansana. Saat 6 oldu. İşe gideceksin daha.
Oo, Allah'ım ya. Rüya değilmiş, gerçekmiş. Mağdurum dedim, mağdurum, mağdurum, mağdurum dedim, mağdurum, mağdurum. Paris, Paris annem, Paris, Paris.
Paris ne be ya?
E köpeği der köpeği. Korkma kız hanım, kapının önüne bağladım. Orada durur.
Ne? Paris sokakta mı şu an? Ay sokakta uyuyamaz benim kızım. Tutunuz, tutunuz beni. Aa, ay Allah'ım ya Rabbim ya. Paris, annem.
Abi Hayriye, bu sarıgacın eline çekeceğimiz var bizim be ya.
Abi Hüseyin'im dur. O kadar sipali alıyoruz Hulusi babadan. Sus açık.
Korkma, korkma annem, annem burada Paris. Ah canım benim korkmuş, tir tir titremiş. Alışık değil benim kızım, ah canım benim.
Abi kızım gel bir kahvaltı et de boğazından iki lokma geçsin be ya.
Hadi be kız hanım. Gel bir lokma bir şey ye.
Bu mu kahvaltı?
E daha ne istersin be kız hanım? Zeytin var, peynir var.
Ay görmüyor musun baba ya? Benim boğazım kuğu boğazı, kuğu kuğu. Bunlar geçer mi benim boğazımdan?
E sen ne istersin söyle bakalım.
Ay söylüyorum o zaman. Parmesan peyniri, roquefort peyniri, gravyer peyniri. Aynı zamanda şey için, krep için de Akçaabat şurubu.
Ben şimdi bir koşu alıp geleyim bakayım. Ondan sonra sen bir daha say. Greyder, Ronko Fonko, bir de neydi? Permalı Hasan.
Aman be baba be, permalı Hasan nereden çıktı? Permalı Hasan nedir? Öyle peynir vardır bilirsin. Aa, Ah, ay sizin gibi konuştum ben, alışıyor muyum yoksa nedir? Tövbe estağfurullah.
Ebe kan çeker kızanım kan. Ne de olsa bizim kızanımızsın ondandır.
Aman be. Paris, ısır beni annem, ısır beni annem. Uyanmak isterim bu rüyada. Isır çok derhal ısır. Bak ben ısıracağım.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.